Dünün problemleri aynı çözüm yöntemleriyle bugün geçerli değil.
Evet.
Son cümlemi de şöyle kuracağım.
Oradan Kadem Bey'e atalım topu.
Hemen Kazem Bey, geçen çok sevdiğim bir siyasi bir beyefendi, Cem Bey dinliyordur, İYİ Parti'nin il başkan yardımcısı. Çok güzel bir proje attı ortaya ve şaşırdım. Hiç o gözle bakmamıştım. Dedim ki mutlaka bir yere çıkınca da söyleyeceğim. Sizi de tebrik edeceğim. Dedi ki biz kentlerimize değer gözüyle bakmıyoruz. Ben de dedim ki ya ne konuda diyorsunuz? Dedi ki tarım gözüyle söylüyorum. Biz de fındıkçıyız şimdi. Memlekette fındığımız var. Ya dedim biz şimdi 130 kilometre 3. köprü yolu var. Oraya fındık diksek tutar mı? Olur mu yani? Niye olmasın dedi ve şunu ekledi. Çok tuhafıma gitti bu. Belediyeciyiz. Yıllarca belediyede çalıştık. Şu anda sizde. Dedi ki bizim parklarımız 26 bin tane parkımız var İstanbul'da. 313 tane de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dev parkı var. Ya dev parkı dediğim yani Yunanistan'dan büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Gerçekten büyük park. Niye bu parklarımızda meyve ağaçları yok da böyle şey olan, yani katma değer üretmeyen ağaçlar var? Halbuki kadim kültürümüzde var. İşte sizin bahsettiğiniz bölgelerde dut ağaçları vardır, incir ağaçları. Niye biz niteliksiz ağaç dikiyoruz? Yani bir şey vermeyen ağaç dikiyoruz.
Niteliksiz demeyelim de ona hocam cevap verir.
Hayır. Katma değersiz, pardon. Bakın bakış açımızı değiştireceğiz. Mecburuz. Katma değersiz ağacı niye dikiyormuşuz? Sorduk. Müthiş bir bürokratik cevap geldi arkadaşlardan.
Ne diyorlar?
Dediler ki işte vatandaşlar çıkıyor, ondan sonra düşüyorlar, başımız belaya gidiyor. Bu sebepten dolayı katma değersiz ağaçlarınızı her gün suluyorsunuz. Her gün gübreliyorsunuz. Her gün bahçıvanınız var. Bu bakış açısını değiştirmediğiniz sürece ne depremi çözebiliriz, ne sanayi dönüşümünü, ne diğerini. Bunu da burada söylemiş oldum.
Peki Kadem Bey.